Kızım Ömer'den duydum olanları. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Abdullah babacığım.
Evet ya, Kıvılcım Hanım'ın başına neler gelmiş öyle. Sönmez anne de kesin çok üzülmüştür.
Vallahi Kıvılcım Hanım'ın hayatından aksiyon eksik olmuyor. Hep bir olay.
Aman aman Allah korusun. Öyle aksiyon eksik olsun. Madem bugün böyle tatsız bir şey yaşandı, ben sizi biraz neşelendireyim. Size bir sürprizim var.
Anlamadım, bize mi?
Evet.
Söyle hadi Pembe Hanım, meraklandırma insanı.
Ay sürpriz onlara. Önce Doğa ile Fatih görecek. Hadi gelin göstereyim.
Hayırlısı bakalım.
Bismillah. Ne oldu? Beğenmediniz mi?
Yo. Beğendik. Beğendik anneciğim çok. Tabii biraz farklı.
Evet tabii yani şimdi o hınzırlardan iyi. Nazar boncuğu bunlar. Değil mi kızım? Çok güzel olmuş. Ha?
Tabii siz beğendiyseniz bir sorun yok. Sonuçta sizin beğenmeniz önemli. <clears throat>
Yani şu oda harabe gibi durmasın diye ben 2 gündür uğraşıyorum. Ağzınızdan anneciğim eline sağlık diye bir laf duymadım. Alacağınız olsun çocuklar.
Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Anne, eline sağlık. Uğraşmışsın, zahmet etmişsin. Sağ ol.
Bir şey değil. Aman bu evde de hiç kimseye yaranılmıyor. Tamam çocuğum.
Hadi biz de çıkalım.
Sen nereye?
Burada mı kalacağız Fatih?
Sevgilim sen duvar kağıdını beğendin mi?
Bir önemi var mı ki?
Ne demek bir önemi var mı? En önemli şey bu.
Tamam. Eğer kıyamet kopmayacaksa söyleyeyim. Hiç beğenmedim Fatih, çok kötü.
Doğa annem ne yapsa sana yaranamıyor değil mi? Bu ev için ne...
Tamam, tamam Fatih. Yine başladık.
Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Ben de sevmedim zaten.
Ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum? Hayatımı sökmeyecek miyiz bunu?
Sökeceğiz tabii. Sökeceğiz.
Evet.
Hayırdır hanım?
Beğenmediler.
Aa, inanmıyorum.
Böyle yarım ağızla bir teşekkür. Siz nasıl beğendiyseniz öyle olsun falan. Kaç yaşında kadınım canım ben de.
İyi de Pembe Hanım sen niye sormadan etmeden kendi başına iş yapıyorsun ki?
Ben onlardan izin mi alacağım? İyilik olsun diye yapıyorum. O da öyle boş kalmasın, onlar mutlu olsunlar diye. Jest yapayım dedim ama nerede?
Ay ben çok merak ettim. Madem onlar beğenmedi, o da belki bizim odamız olur ha. Dur ben bir bakayım.
Nilay otur.
Ne yapıyorsunuz siz, delirdiniz mi?
Duvar kağıtlarını söküyorduk. E gel sen de yardım et. Zaten tecrübelisin.
Anne, baba, koşun.
Kızım ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Doğa'yla Fatih duvar kağıdını söküyorlar.
Ne?
Niye ki?
Ya anne koş, parçalamışlar bile.
Hanım otur. Otur.
Ama Abdullah Bey.
Aması maması yok. Aynısından sen de yaptın. Bak döndü dolaştı ki seni buldu. O odada onların çocukları büyüyecek. Bırak nasıl istiyorlarsa yapsınlar.
Ha, iyi bir de domuz beslesinler evde.
Ya ne alakası var? Kız öğrendi işin eğrisini doğrusunu. Bir de gidip de orada tartışmaya mahal verme.
Allah'ın sopası yok.
Kızım ben senin düşmanın mıyım?
Yok anne. Estağfurullah. Asıl ben senin düşmanınım.
Geç kızım geç sen de yemeğini ye hadi geç.
Mustafa Bey neredeler?
Birazdan gelir. Vallahi sabah çok zor uyandırdım babacığım.
Zor uyandırırsın tabii. Sabaha kadar dolanıyor evin içinde.
Abim uyur gezer mi oldu?
Yok oğlum, uyanık gezer abi.
Abdullah Bey, akşama nikahımız var, onu mu konuşsak?
Konuşalım hanım, nikahı konuşalım. Eksik bir şey var mı?
Yok yok, çok şükür hallettik.
İyi, çok şükür. Olacakla öleceğin önüne geçilmiyor tabii. Rast gitti yani işleri. Su gibi aktı.
Öyle öyle Abdullah Bey. Ağız tadıyla şu nikahı bir atlatalım da. Nikah arifesinde bir tatsızlık çıksın istemiyorum. Size de çok alındım çocuklar.
Niye anneciğim?
Hay tamam. Yani duvar kağıdını beğenmemiş olabilirsiniz de sökmüşsünüz.
Sizden öğrendik. Yani ben adet öyle sandım.
Hasbinallah.
Nereye kızım?
Midem biraz kötü. Odama gidiyorum.
Heyecandandır.